Gel, gel. Leyla, gel Leyla. Tamam, tamam. Ay, ay, dur, dur.
Kaçma Mecnun.
Aman, aman Leyla. Leyla, ay. Dur, ay.
Oğlum çık dışarı.
Leyla, ay. Gel.
Kaçma.
Kapat kapıyı.
Ya damat ne oluyor evladım?
Yatırımımız kaçıyor babacığım.
Ay ne yatırımı?
Ta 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 ne Muhsin makinalı tüfek gibi ya.
Muhsin'le biz tavuk çiftliği kuracağız. Süheyla yardım et.
Tavuk çiftliği mi?
Evet.
Ay. Gel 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 gel.
Oradan kaç. Çevir oradan, çevir.
Ay Muhsin çıkar onu. Bak eve pisleyecek şimdi. Ay Allah.
Tamam.
Heh, yakaladın mı?
Ay tuttum kızı tuttum tuttum.
Getir, getir. Ay.
Baba.
Korkuyorum da.
Tavuk çiftliği mi?
Leyla ile Mecnun'u çiftleştireceğiz. Burada tavuk çiftliği yapacağız.
Tövbe estağfurullah ya.
Niye öyle diyorsun babacığım ya? Baksana şüphem benim girişim yaptı. Yatırım yapıyor bizim için.
He, sen bir üzüldün ya kurban bayramında kurban kesemeyeceğiz diye. Merak etme, benim yatırımlarımla aileyi düzlüğe çıkaracağız.
Ya tamam çekin şunları gözümden çekin.
Celal abi bu Mecnun.
Memnun oldum. Ben de Celal. Ulan alırım ayağımın altını şimdi.
Tamam babacığım, anlaşıldı. Sen biraz bu konuda şeysin. Daha kafanda sindirememişsin. Sen sindirene kadar biz ayak altından çekilelim.
Kaybol damat. Mecnun da Leyla.
Biz de.
Tövbe estağfurullah ya.
Ay keşke becerebilse.
Ya ne becerecekler Allah seversen. İki kaz güdemez bunlar ya.
Ay hayır Ayşe'ne de bir faydası olur. Çok üzülüyorum Celal. İtalyan modacılar atölye açmışlar. Bizim kızı seçmişler. Ama kız parasızlıktan gidemeyecek. Şu paranın gözü kör olsun. Of.
Merhaba.
Ah kızım hoş geldin, ne haber?
İyidir baba, sizden ne haber?
Ne?
Ayşem bir haber var mı? Yani İtalyanlar kayıt tarihini uzatmışlar mı?
Bakmadım anne. Yani çok da önemli değil. Ya ben o konuyu unutmuştum. Bakın siz de takılmayın, tamam mı? Hadi görüşürüz.
Tamam.
Biz üzülmeyelim diye böyle söylüyor.
Baba ben şarj aletimi bulamıyorum ya. Seninkini alıyorum 2 dakika.
İçeride kenarda Demir.
Ha.
Bir ara şu hesaplara bir bak da. Ayşe'nin atölyesi için bir şeyler yapabiliyor muyuz? Bir bakalım olur mu oğlum? Hadi aslanım koçum benim.
Ay hadi inşallah.
Vallahi Oktay abi doğru diyorsun, iyi diyorsun ama müşteri yok, kolumu mu keseceğim? Ne vereceğim sana?
6 ay oldu Demir. Bari çekmek bir şey verseydin.
Ya baba biliyorum haklısın yani, olsa dükkan senin, sen de biliyorsun ama şimdi hani zaten bir ayım falan kaldı benim. Bu ay biz ya deveye gideceğiz ya bu yerden gideceğiz babam benim zaten. Değil mi? İdare ediver hadi aslansın. Babam benim.
Eyvallah.
Eyvallah.
Hadi gidiyoruz.
Ne oluyor, ne bu haller?
Ne hali? Temizlik yapıyoruz, ne oluyor?
İyi. Seninle işle ilgili bir şey konuşacağım.
Konuş tamam. Temizlik yaparken dinleyemiyor muyum ben?
Ya sen ne acayip bir adamsın ya.
Ha ben acayibim de sen dünyanın en normal bayanısın çünkü.
Hala bayan diyor. İyi be, bir şey demiyorum. Allah akıl fikir versin.
<laughs> Bunu mu konuşacaktın işte ya? Amin cümlemize versin tamam. Allah razı olsun.
Bu değildi. Diyecektim ki aynı şeyi yaparak farklı sonuç bekleyemeyiz. Sonuçta burada çıkan ürünlerin hepsi 10 numara.
5 yıldız.
Aynen. Ve bunu bizim daha fazla insana duyurmamız lazım. Yoksa sen de dedin. Bütün yollar senin için Kayseri'ye çıkıyor.
Sen bizi mi dinledin burada?
Duydum. Bütün mahalle duydu be. Ya deveye gidecekmişsin ya bu diyardan gidecekmişsin.
Gitmeyeyim yani ben Kayseri'ye.
Ay bana ne be? Nereye gidersen git, Kayseri'ye git, Yozgat'a git normalde ama işte...
Lafınızı bitirmediniz be.
Siz dükkanı, evi satıp Kayseri'ye giderseniz ben de işsiz ve evsiz kalacağım, farkında mısın?
Ha ondan yani.
Ondan tabii, neden? Tabii işin bir de gönül tarafı var. Yani Perihan ablayla Celal amca bizim için neler yaptılar. Ya biz de yapabiliyorken niye yapmayalım ki? Ben seve seve yaparım annenle baban için. Yoksa ne yapacağımı bileyim yeter ki.
Ulan babam senin şu iyi yüzünü görse konuşmamızı yasaklar mı hiç?
Kıvırcık!
Ananı! Abla ya annemiz ortak niye sövdürüyorsun ya? Ne yapıyorsun ya?
Oğlum sana bir şey söyleyeceğim.
Babam neydi? Kiracılarla böyle muhabbet falan yok demedi mi? Ne yapıyorsun sen bu kızla?
O zaman gideceğim söyleyeceğim babama bizi aynı dükkana koymayacak iş yapmaya.
Az laf, çok iş kıvırcık. Bak Dilek'e kahve içmeye gidiyorum. Gözüm burada. Seni kesiyorum ha.
Tamam ablam tamam. Sen gözlemeye devam et.
Ya gerçek aşksan?